E, mutfakta yayın e, video çekmek istedim. E, maalesef orada çekmedi. E, yine mutfaktayım. Köpeklerime e, ne yaptım? Aruşka ile Bestami'ye kalktım. Et yaptım. Porsiyon şeklinde verdim, yiyorlar. Kendime ne yapıyorum? Tavuk kanatı yapıyorum soslu. Ee, bir de ne vardı yanında? Ee, aklıma gelsin. Bakayım. Ee, domates kızarttım. Bir de e, biber kızarttım. Ee, ondan dolayı. Ee, Melisa, seni yarın adli mercilere gidip hakkında suç duyurusunda bulunacağım. Helikopterle yapmış olduğun baronlololuk videosunu buradan kısaca özetliyorum. Sen de benim köpeklerime iftira attın. Ama seninki iftira değil, şey, seninki doğru değil, benimki doğru. Benim söylediğim doğru. Tamam. Yetmiyor, karşı taraflarla birleşip işbirliği yapıp hesaplarımı kapattırıyorsun. Oysa ki ben sana üzülmüştüm. Para gönderecektim. Ev kiramı ödeyemiyorum. Dolabımda bir şey yok diyerekten sana para gönderecektim. Yazıklar olsun sana. Tamam. Bir kere senin adın Melisa değil ki. Senin adın ne? Mehmet. Nereden Melisa oluyorsun? TikTok'a da öyle geldin, engellettirdin. Buraya da geldin, Instagram'ımı engellettirdin. Tamam. Hadi bakalım. Evet efendim, e, Sibel Baysal e, mutfağında ne var? E, menü olaraktan az sonra montajlayıp hep birlikte YouTube Baysal T V'de göreceğiz efendim. Merhabalar, bugün e, Baysal T V mutfağında ne var? Sevgili Günür hanımefendinin almış olduğu ocakta e, bugün menü e, tavuk, kanat, e, köpeklerime aruşkayla, bestamiye, et, Yine Gündür hanımefendinin almış olduğu tencerede yapacağım. Burada da ne var? Kuyruk yağı var. Burada da olca e, salça var. Burada ne var? Biber var. Domates var. Bakalım BAYSALTV mutfağındaki bugün e, menü nasıl olacak? Hep birlikte az sonra göreceğiz efendim. Öncelikle Aruşka ile Bestami'nin e, etini şu an haşlayacağım efendim. Görüyorsunuz. Tencereye koydum. Efendim e, şu anda ocağa koydum. Bestami ile e, Aurora'nın eti pişiyor. Sevgili Günnur hanımefendinin almış olduğu fırın. Kimse beni konuşturmuyor. Kendi içimden gelenleri konuşuyorum. Ve kapağını da örtelim. Şu şekilde örttük. Tavuk kanadının e, içine ne koydum efendim? Salça, pul biberi, kimyon, karabiber, kekik, yağ, tuz. Şu an şöyle karıştırıyorum. Evet, avculuyorum şu anda. Evet, bu da hazır oldu. Avculadım. İçindeki baharatları zaten saydım. Tekrar saymama gerek yok. Kimyon, kekik, karabiber, tuz, salça, pul biberi, yağ koymuş olduğum tavuk kanatını şu anda ne yapıyorum efendim? Ocağa koyuyorum. Ve üzerine kapağını kapatıyorum. Bir yandan Aurora Bestami'nin e, etleri pişiyor. Bir yandan da benim e, soslu kanatım pişiyor. Evet, ocağa aldık. Evet efendim, e, şu anda ne yaptım? E, biber kızarttım. Domates kızarttım. Görüyorsunuz efendim. Mangaldan çıkmış gibi. Şöyle.
Şöyle göstereyim, detaylı görün. Hoş geldin Bestami Bey. Aruşka nerede? Evet. Aruşka ile efendim e, Bestami Bey'in de etleri hazır. Güzelce küçük küçük doğradım. E, yani benim soslu kanatım da e, pişiyor. E, bu da kuyruk yağı efendim. Birkaç e, dilim böyle küçük e, şeklinde doğradım. E, kendi kanatıma, tavuk kanatıma. Evet. Bestamiciğim. Aruşka nerede? Aruşka. Hadi. Hadi gelin. Gelin çocuklar. Bestami'nin ağzı biraz küçük. Bu, e, Aurora'nın burnu uzun. Yani şeyi ona şöyle götüreyim. Nerede Aruşka? Ha, buradaymış. Gel kızım. Gel. Gel. Aferin kızıma. Hadi. Evet. O orada yiyecek efendim. Bestami de burada yiyor efendim. Evet.